Bu nasıl? Miyav miyav. <laughs> Seni biraz dolaştırmanın vakti gelmiş olabilir. Ben de oyuncak seçeyim. Bir tane top almak güzel olabilir. Ama tüylerinin fırçalanması için de güzel bir şey olabilir bu belki. Ne bakayım, bakayım, bakayım. Aa, bir şey yapmış. Of ya. Ay, son günlerde çok hastalanmaya başladım ya ben de ya. Neyse. O yılan. Dev piton yılanı. Vay. Oyuklarda saklanmayı sever diyor burada. Hemen ablamın yanına gitmeliyim. Abla. Yok, bu taraftaydı. Evet, diğer ablam. Abla. Şunu atalım. Yeri sepete. Tamam, al. Hey. Ya girmiyor ama ya. <laughs> Her neyse. Sıkıntı yok. Elimizi taşırız biz de. Bay bay. Hoşça kal. O para. Abla, benim maaşım yattı mı? Hayır. Ben çalışmıyorum ki. Ama sana kişisel emeklilik aldık ya. Ha, doğru. Para. Oo. Para. <laughs> Oo, burada bir sürü varmış. Abla, hani maaşım yatmamıştı? Abla, bu bizim paramız değil, tamam mı? <laughs> Tamam. La la la. Bu yeni kedim de çok tatlı olmuş. Ne alabilirim? Ne alabilirim? Güzel giyinmiştim. <laughs> Aha. Patates alayım. Neden alamıyorum ya patatesi? Boş ver almayayım. <laughs> Arkadaşlar, çok kötü bir haberim var. Ne oldu abla? Nasıl diyeceğim? Pazar arabası gitti. Ne? Nasıl ya? Pazar arabası gitti. Evet gitti. Eyvah. <laughs> Bunu ablama nasıl söyleyebilirim?
Bilmem. <laughs> Biraz yani şey olduk. Hani anladın sen. Ama ablama söyleyeceğiz değil mi? Evet. Ben söyleyip gelirim. <laughs> Tamam. Bye bye. Bye bye. Merhaba çocuklar. Abla, abla, abla. Tamam tamam, git bakalım. <laughs> Merhaba ufaklık. Pazar arabası. Ne olmuş pazar arabasına? Gitti. Gitti mi demek? Nasıl ya? Gitti mi? Gitti ne demek abla? Yani yürüdü mü? <laughs> Hayır tatlım. Yani kayboldu diyebilirim. <laughs> Eyvah. Aa, sorun değil. Neyse. Hadi gel. Bay bay abla. Hoşça kal. Oo, ilginç. Büyük gösteriyor. Ben dedektifim. <laughs> Tamam ben. Ay hey, baksana burada şeyler, çorba gibi şeyler olması lazımdı. <laughs> Ama sanırım yok. Hı. Hı? Lezzetli görünüyor. Aa, leziz yemekler yapar benim ablam. La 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 la. Bu müzik güzelmiş. Baharatlar dökelim. Aa, süt ama burada hiçbir şey yok. Ha, evet. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Of, çok Sıkıldım. Hadi bunu ablana götürelim. Buradaymış diyelim. Tamam. <laughs> Tamam tamam, sen oradan git. Abla, abla, abla. Abla. Aa, o, evet buradaymış. <laughs> Abla. Evet. Pazar arabasını bulduk bak. Tada. Teşekkürler. Leziz yemekler bulmuşsun. İyi. Leziz hamburger. Abla sen çok lezzetli şeyler buluyorsun biliyorsun değil mi? <laughs> Biliyorum, biliyorum. Hamyam. Hamyam. <laughs> Hmm. Ne? Balık ekmek yapacağım. Balık ekmek. Aa, balık ekmek sevmem ben. Ama yiyeceksin tamam mı ufaklık? Of ya. Düzeltiyorum. Ablam çok çirkin şeyler yapıyor. <laughs> Şimdi öyle mi oldu bakalım? Evet. Ah, emin misin? Çok eminim. <laughs> Şöyle yapalım. Ha, güzel. İşte leziz ekmeğimiz. Akşam yemekte ne var? Leziz. Benim yaptığım özel balık ekmek tabii ki. <laughs> Oo, süt. Abla. Alacağız alacağız. Aldım işte. Yaşasın. Hmm. Hmm. Aha, karidesli ekmek. Hayır, karidesli ekmek yemeyeceğiz. Aa, peynirli. Üstüne cheddar'ı. Biraz süt koymayacağım.
Biraz da bundan. İyi, en sevdiğim tarifi yaptın abla. İşte şimdi çok tatlı bir ablasın. Aa, harika. Hadi gelin ablaya bakalım. <laughs> Aa, abla, <laughs> evet. Bir sorun olacak. Evet, dinliyorum. Neden böyle yemek yiyoruz sürekli? Ne? Sordum alt tarafı. <laughs> Sağlıklı besinleri mi neden yiyoruz? Hayır, iğrenç besinleri neden yiyoruz? Ha, bak şuna bak şuna. <laughs> Hemen de her şeyi biliyorsun ha. <laughs> Çünkü sağlıklı besinler her zaman en çirkinleridir. Buna ne diyeceksin evlat? İğrençsin. Aa, bakalım bakalım. Kim tatlı ve iğrençmiş acaba? Hey, ben tatlıyım ve tatlıyım. Evet, tabii tabii. Cips alabilir miyiz? Cips zor, zararlı. <laughs> Ama mısır gevreği alabiliriz. Spagetti alalım en iyisi. Eyvah. Karidesli spagettiye ne dersiniz? Zaten dolmuş araba. Ah. Ay şimdi yenisini bul. Ne alabiliriz? Size leziz bir salata yapacağım. Umarım gerçekten de lezizdir. <laughs> Eminim seveceksin. <laughs> Annem pırasaya bayılır. Tabii tabii. Çok sever. Annem pırasadan iğrenirdi. Hey, biliyorum. O yüzden bayılırdı diyorum ya. <laughs> Aa, seni yaramaz seni. Annemin ne sevip sevmediğini biliyorsun öyle mi? Düzelteyim. O benim de annem. Bakalım akşam yemeğinde ne varmış? Tabii ki de balık ekmek. Aa, abla, balık ekmeği sevmediğimi biliyorsun. <laughs> Biliyorum tatlım ama yemek zorunda olduğunu da biliyorsun. Bilmiyorum. <laughs> Küçük afacan. Bir sorunumuz var. Nedir o? Şu anda bizim dinliyorum. Arabamız yok. Ne arabamız? Pazar arabamız. <laughs> Zaten yoktu ki. Vardı, unuttun mu?
Aa, var mıydı? Ama abla. Ah, şaka yapıyorum ufaklık, tabii ki de vardı. Ama şu anda yok. Neden? Çünkü bitti. İyi, bunu demene bayılıyorum. Ha, seviyor musun? Al o zaman. Çünkü kullandık. <laughs> Komik ablamsın. Ha, komikim. Komiyim değil mi? Komikim. <laughs> Ah, afacan yaramaz. Ha, bu da azıcık acı sos mu döksek? Ha, bu acı değilmiş. Biraz ketçaptan zarar gelmez. Ah, annem olsaydı şimdiye kızmıştı. Hafif acı olan soslar. Baharatlar. Doğal baharatlar. Ne kullanabiliriz? Bir şey arıyorum. Kullanabilecek bir şey. Vay. O da ne öyle? Vay. Ona ulaşmam lazım, ona ulaşmam lazım, ona ulaşmam lazım. Ama nasıl yapacağım ki? Şunu bir bırakayım. Miau. Aa, sen çok yükseğe zıplayabilirsin değil mi? Miau. O zaman bana yardım eder misin? Şuradaki o şeyi alabilir misin? Miau. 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 Düşürdün. Yay. <laughs> Aferin uslu kedicik. Ama senin çantana geri koymalıyız. <laughs> Am nam nam. Am nam nam. Am nam nam. Am. Am nam nam. Am nam nam. <laughs> Nam nam yiyoruz. Bu çok fazla dostum.
<laughs> Mantıklı. Artık sevmediğim yemekleri yemeyeceğim değil mi? Aa, böyle bir şey demedim. Aa. Acaba bizimki ne yapıyor? Hadi gel gidelim buradan. Selam çocuklar. Bak sana ne buldum. Özür dilerim. O da ne? Bir bakayım. Dikkatle bakayım. O hep benim istediğim bu şeyden. Teşekkür ederim abla. Teşekkür ederim abla. Teşekkür ederim. Ve gerçekten çok teşekkürler. Domates suyu alalım. Spagetti aldık mı? Alalım. Hadi gidelim. Tamam gidelim. Herkes bir bebeği kucağına alsın. Bende zaten var. <laughs> Gel buraya ufaklık. Geldik mi? Şimdi geldik. Ah, geliyoruz. Geliyoruz. Geldik mi? Geliyoruz. Şimdi geldik mi? Daha gelmedik. Şimdi evet geldik. Oh. Yaşasın ev. Bunu nereye koysam? En sevdiğim köşeye koyacağım. Hey, burada olsun istemiyorum. Mutfağı aydınlat. Aa, şimdi günlük kıyafetlerimizi giyme zamanı. Yaşasın.
Bugünün alışverişleri çok güzeldi değil mi? Ve neyi hak ettik abla? Hayır, lütfen. Lütfen. Ah, tamam tamam. Bu keyif gününü hak ettik. Yaşasın, yaşasın. Keyif günü. <laughs> Keyif gününü seviyorum. Keyif günü. Ben geldim. Hoş geldin. Keyif günü zamanı. Yay. <laughs> Evet, ama ilk önce ne yapıyoruz? Üstümüzü değişiyoruz. <laughs> Aferin. <laughs> Ben de hemen üstümü giydim. <laughs> Herkes ne yapıyor? Yay. <sighs> Tacımı çıkarayım hemen. Hemen hadi giyinelim. <laughs> Ben giydim. Ben de giydim. Ama ben kıyafet giyemiyorum. Üzgünüm dostum ama sen kıyafet giyemiyorsun biliyoruz. Peki neden ben giyemiyorum? Çünkü sana uygun kıyafet yok. Tamam mı? Of ya. Hey o beni. <laughs> Çok tatlı bir kediciksin. Ama seni geri bırakmak zorundayım. Ah. Yaşasın. Bu senin miydi? Ah, hatırlamıyorum. Hayır, o senin. <laughs> <laughs> Hadi gidelim. Tamam. Abla geliyor musun? Geldim, geldim. Hadi banyoya girelim. Fış fış fış. Yay. <laughs> Herkes ben de hemen geleceğim. <laughs> Bakmayın. Oh, kurulanalım. Kuru kuru kuru. Geldim. Sanırım hava kararacak. Hava karardı. Bunları çıkaralım ve yerlerine geri koyalım. <laughs> Çok uykum geldi. Hadi giyinelim. <laughs> Buzlu kıyafetimi giyme vaktim geldi. <laughs> Du, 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 du. Hadi giyinelim. Uyku vakti gelmiş olmalı. Ben de yatıyorum. Tamam ben de. Sonunda gün bitmişti. Herkes uykuya geçmişti ve maceramızda hikaye burada bitmişti. Başka bir hikayeye kadar görüşmek üzere.